Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan terörle mücadelede Çanakkale örneğini verdi, kararlılık vurgusu yaptı. O gün nasıl Çanakkale geçilmez dediysek bugün de Türkiye dize getirilemez diyoruz dedi.
O gün nasıl Çanakkale geçilmez dediysek, bugün de Türkiye dize getirilemez.
Çanakkale ruhunu örnek göstererek terörle mücadelede kararlılık mesajını bu sözlerle verdi. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, Keçiören Belediyesi tarafından Çanakkale ruhunu yaşatmak amacıyla yapılan anıtın açılışında konuştu.
Hem istiklal mücadelesi verdik değerli dostlarım, bugün de istikbal mücadelesi veriyoruz. Türkiye dışarıdan gelen saldırıları nasıl püskürttüyse, içerideki ihanet şebekelerini de öyle püskürtecek, hiçbir ihaneti affetmeyecektir.
Akdoğan daha sonra Çanakkale ruhunu yansıtan platoyu gezdi. Avustralya Büyükelçisi James Larsen'le birlikte yüz yıl önce Çanakkale'de yaşananları anlatan gösteriyi izledi.